Selam arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Herkese hayırlı Ramazanlar. Ben iftar yemeği için fırında güveç yaptım. Onun tarifini de size çekmek istedim. Ben bir tık değişik yapıyorum. Zaten ilerleyen dakikalarda göreceksiniz. Öncelikle sebzelerimi doğrayarak hazırlamaya başlıyorum. Bu arada arkadaşlar, kanalıma destek olmak için abone olursanız çok sevinirim. Abone olmak, yorum yapmak ve beğenmek tamamen ücretsizdir. Abone olduktan sonra yanındaki zil işaretine basarsanız koyduğum videolardan size bildirim gelmesini sağlarsınız. Onu aktifleştirirseniz hepsinden haberdar olabilirsiniz. Evet, yıkamış olduğum sebzelerimi küp küp doğruyorum arkadaşlar. Ben etle birlikte sebzelerin de aynı boyda olması için hepsini aynı şekilde doğradım. Bu arada ben dana kuşbaşı eti kullanacağım. Eğer siz kullanmak istemezseniz tavuk göğüs eti de çok lezzetli oluyor. Onun videosunu da daha önce çekmiştim. Aynı şekilde hazırlayıp fırında tavuk güveçti. Onu da izleyebilirsiniz eğer tavuk koymak istiyorsanız. O da gayet lezzetli oluyor. Bir de bu şekilde denemek istedim. Biliyorsunuz dana eti biraz pişmesi zor bir et. Yani ben pek beceremiyorum. O yüzden önceden kavurup da koydum güveç kaplarına. Patatesi ve patlıcanı da bir tık kızarttım arkadaşlar. Çok çiğden koymak istemedim. Daha sonra hepsini birleştirip fırına gönderdim.
5 dakika kadar kızartmanız yeterli olacaktır. Çünkü fazla kızartırsanız bir de fırına göndereceğiz güveç kaplarının içerisinde. Bu sefer patlıcan özellikle çok ezilecektir arkadaşlar. O yüzden 5 dakika kızartmanız yeterli olur. Ben küçük güveç kapları kullanıyorum. Fırına göndereceğim için fırını tepsisine dizdim gördüğünüz gibi. Evet, burada gösterdiğim gibi çok az kızarması yeterli olacaktır. Onları kızarttıktan sonra dana etini kavurmaya geçtim arkadaşlar. Bu arada ocak büyük ve tencere küçük olduğu için köşelerinden yanmış. Üzerine sebze ekledim. Suyunu salıp çektikten sonra hiç tuz ya da başka bir baharat ilave etmedim şimdilik. Onu patlıcan ve patatesle karıştırdıktan sonra ilave edeceğim. Bunları güzelce kavuruyorum arkadaşlar ve çok az bir salça ilave edip karıştırıyorum. Çünkü üzerine güveç kaplarına böldükten sonra salçalı bir su yapıp zaten koyacağım. O yüzden çok az bir salça ilave ettim. Daha sonra bir orta boy domatesin kabuğunu soyup içerisine doğradım arkadaşlar. Siz isterseniz domates konservesi de kullanabilirsiniz ya da domates ekleme edebilirsiniz. Tamamen tercihinize bağlı. Çok pişirmeden domatesi koyduktan sonra üzerine kızartmış olduğum patlıcan ve patatesleri ilave edip dikkatli bir şekilde karıştırıyorum. Çok fazla birbirine girmemesi için. Baharat olarak tuz ilave ediyorum. Karabiber, kimyon ve kırmızı toz biber koyuyorum arkadaşlar. Ben hepsini bir çay kaşığına yakın koydum. Siz istediğiniz şekilde ekleyebilirsiniz.
Evet, sos olarak arkadaşlar aynı tencerenin içerisinde bir yemek kaşığı domates salçasını kaynar suyla güzelce açıyorum ve güveç kaplarına ilave ediyorum. Gördüğünüz gibi çok çok az koyuyorum. Sadece yapışmaması için, yani dibine tutmaması için. Böyle fazla eklemiyorum. Ve üzerleri yanmaması için arkadaşlar ıslatmış olduğum pişirme kağıdıyla güzelce kaplıyorum. Islattığınız zaman gayet güzel şekil verebiliyorsunuz. Benim şu an verdiğim gibi. Ve fırına gönderiyorum arkadaşlar. Fırında 250 derecede yarım saat durması yeterli oldu. Gördüğünüz gibi hatta bir tık daha fazla bekletmişim ben. Üzerlerinde hafif yanacaktı neredeyse. Son an aldım. Çok güzeldi. Kendisi de çok lezzetli olmuştu. Umarım siz de beğenmişsinizdir. O zaman beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.